Trafiği bizim rahatlatmamız gerekiyor. Az önceki projeyle bağlantılı ama biraz daha belki açmamız gerekiyor. Şehrin içinde belli başlı noktalarda alternatif yollar açmamız gerekiyor. İstimlak edilmesi gereken yerler varsa istimlak. Çünkü şehrin trafiği artık kaldırmıyor. Mesai başlangıcı ya da mesai sonlarına doğru sanırsınız ki Batman bir İstanbul, Batman bir Ankara. Bilirsiniz, orada yaşayanlar görmüştür. Mesai saatlerine yakın çıktığınız anda trafiğe yakalanıyorsunuz. on beş dakikalık yolu belki kırk beş dakikada bitiremiyorsunuz. Batman gibi büyük şehir olmamış, çok fazla çetrefilli ve geniş alana yayılmamış bir şehirde trafiğin yaşanması artık kabul edilebilecek bir durum değil. Sadece sinyalizasyon sistemine modern çözümler getirmek suretiyle bile trafiğin çok ciddi anlamda rahatlatılması mümkün. Ama buna ek olarak elbette alt geçitler ve üst geçitler de yapmak zorundayız. Yollarımızda trafiği engelleyen en önemli faktörlerden bir tanesi araç sayısının fazlalığı ama park yerlerinin bulunmayışı. Bütün araçlarımız adeta yolları işgal etmiş durumda. Çarşıya gittiğinizde aracınızı park edecek yeriniz yok. Peki çözüm ne? Geçmişte eğer işi kuralına göre yapmış olsalar her binanın altında otoparkın bulunma zorunluluğu var. Ama suistimallerle, ama ihmallerle otoparklar ticari alanlara dönüştürülmüş. Otoparklar için ayrılması gereken alanlar es geçilmiş. Batman'ın kent merkezinde bir tane otopark var. Çok katlı, onun haricinde yok. O halde ne yapmak gerekiyor? Otopark sayısını arttırmak gerekiyor. Uygun olan yerlerde kentsel dönüşüme koyduğumuzda elde ettiğimiz alanlarda belediyeye ait çok katlı otoparklar inşa edeceğiz ve işgal edilmiş sokakları bu işgalden inşallah kurtaracağız.